Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Sevgili hocamız Doçent Doktor Hilal Gökalp. Hoş geldin Hilal'cığım.
Hoş bulduk Vildancığım. Ben de seni çok seviyorum. İyi ki bu toplantılar, bu toplantı dedim ama bu çekimler var ki birlikteyiz.
Biraz da toplantı gibi olacak.
Evet.
Evet, evet. Hem çok kıymetli dostum Hilal hem de bugün çok güzel bilgiler alacağız hocamızdan. Biliyorsun, evet, sana sürpriz yapacağız bugün gerçekten.
İnşallah. Sürpriz olacak biraz bana ama.
Teknolojinin ilerlemesiyle, iletişimin daha böyle artmasıyla, bilginin de daha ulaşılabilir olmasıyla birlikte bunun hem avantajlarını hem de dezavantajlarını yaşar olduk aslında. Bugün konumuz biraz şu, sosyal medyada çokça bilgi var ama hangi bilgi doğru, hangi bilgi gerçekten bizim için faydalı ve uygun?
Evet. Hı hı.
Bu noktada biraz sanki kafa karışıklığı var hem tüketici bazında hem de toplumumuzda.
Hı hı.
Bununla ilgili birkaç sana video izleteceğim ve yorumunu alacağım. Bir doktor olarak çokça da hasta baktığını biliyorum. Eminim senin de bizimle paylaşacağın konular vardır. Güzel bir sunum olmasını, güzel bilgilendirici bir paylaşım olmasını diliyorum açıkçası bugünü.
Eminim bence öyle olacak ama şöyle bir şey var ki günümüzde artık o kadar bilgi kirliliği var ki hem Google'da hem sosyal medyada maalesef insanlarımızda, sadece bizim insanımızda değil tüm dünyada biraz cehaletten doğan özgüvenden dolayı herkesin hani bir fikri var. Bazen hakikaten güzel fikirler de olabiliyor ama böyle çok genelleme yapılacak fikirler değil aslında. Çünkü biliyorsun sen de bir sağlıkçısın.
Evet.
Hastalık değil hasta var.
Evet.
Yani herkesin cildine göre, herkesin genel sağlığına göre farklı farklı şeyler aslında öneriyoruz. Ama ben sorularınızı bekliyorum.
O zaman ilk ses kaydımızla başlayalım mı? Bakalım senin yorumların ne olacak?
Başlayalım. Bekliyorum.
Neden yüz usturası yapıyorum? Ben 2 ayda bir yapıyorum. Cildimi inanılmaz iyi hissediyorum yaptıktan sonra. Bebek gibi oluyorum. Hem de uyguladığım cilt bakımları daha etkili oluyor. Bir kere ölü deriyi atıyorsunuz ve cildinize uyguladığınız her ten ürünü daha iyi duruyor. Zaten tüm amaç bu. Cildi ölü derilerden arındırmak, cildi daha pürüzsüz hale getirmek, en önemli olan kıl yönüne doğru hareketlerle almak ve işlem öncesi sonrası alkolle temizlemek. Sonrasında uygun bir krem sürüp cilt bariyerinizi onarmayı unutmayın.
<laughs>
Eyvahlar olsun. Kadınlar da tıraşa başladı hocam.
Ay, hakikaten yani çok saçma bir video olmuş.
Ama bu bir trend yani böyle bir şey var.
Yani evet var ama sonuçlarını belki bilmedikleri için. Yani çünkü hani biz erkek değiliz ya da bizde bir hormonal bozukluk varsa da onun da yöntemi bu değil zaten. Ustura ne yapar? Orada küçük bizim yüzümüzde vellus dediğimiz ince ince tüyler vardır ki biz o ince tüyleri normalde sarartırız lazerlerle. Çünkü onlara diğer lazerler de olmaz. Ki ustura asla olmaz. Ustura yapıldığında bunlar daha kalınlaşır ve zaman içerisinde zaten bağımlı hale gelir.
Biraz da galiba anladığım kadarıyla, dinlediğim kadarıyla diyeyim, o ölü deriyi temizlemek için mi yapıyorlar? Öyle anladım ben.
Ya ölü deriyi temizlemek için 1000 tane yöntem varken ustura, hani bu erkek değiliz ki. Ki erkekte bile bazen hani usturaya bağlı kıl dibi iltihapları olur, başka şeyler olur. Sonrasında alkol sürülmesi kontak dermatit yapabilir bazı ciltlerde. Hani bir de üzerine alkol sürüp, alkol cildin mikrobiyomunu zaten bozar. Kuruluk yapar, egzama yapar, roza Hastalarına daha da kızartır ama bir kadında ustura yapılması asla doğru bir şey değil. Cildin daha ölü deri atsın diye ne yapılır? Güzel bir cilt temizliği yapılır. Birçok lazerler var, kimyasal peelingler var. Bunlar yapılabilir ama bunun sonucunda o kişinin kılları kalınlaşır. Zaten bir erkek ya da çocuğu ya da herhangi biri dokunduğunda da çok daha pürüzlü bir cildi olur. Yani kesinlikle hani önermediğimiz bir şey.
Yanlış bir uygulama ve önermediğimiz bir uygulama.
Evet.
Evet Hilal'cim, hazır mısın? Şimdi ikinci videoya başlıyoruz.
Hazırım.
İkinci videoda yine kadınları yakından ilgilendiren bir konu. Evde doğal dolgu.
Doğal.
Evet, artık doktorlara ihtiyaç yok.
Nereden alıyorlar?
<laughs> Bakalım nasıl yapıyorlarmış.
Hyaluronik asitle evde dudak dolgusu yapıyoruz. Hyaluronik asitin dolgunlaştırıcı etkisini kullanacağız. Öyle bir etkisi varmış. Önce dudaklarımızı diş macunuyla fırçalıyoruz.
Hı hı.
Sonra üzerine asiti sürüyoruz.
Asit.
Güzelce emilmesini bekliyoruz. Ve kuruduktan sonra bir nemlendirici sürüyoruz ki 0.5 ml dolgu yaptırmışız gibi dolgun dudaklara sahip oluyoruz.
Emeli de belli.
Hı. Ya şimdi o kadar saçma ki bir zaten bu konuda eğitimi olmayan birinin internetten maalesef satışları var bunların ve bize zaman zaman da geliyor. Mesela gözaltı dolgusu kendi kendine yapıp ya da doktor olmayan kişilerin yapması sonucu körlük vakaları var. Genellikle zaten doktor olmayan kişiler tarafından bu sonuçlar oluyor ya da dudakta hani neden diş macunu onu da anlamadım.
İnanılmaz.
Herhalde antiseptik etki sağlamak istiyorlar.
Yok hocam, çok iyi niyetle düşünüyorsunuz.
Üzerine evet. <laughs>
Tamamen bence o fiziksel aşınmanın verdiği enflamasyonun şişliğini kullanıyorlar orada.
Aa, ya yani sonrasında belki işte peeling diyor. Ne peelingi? Yani sonuçta dudağın mukozası var. Oraya gelirse direkt yara yapar. Üzerine dolgu, bir tane artere damara girersiniz. Ömür boyu orada bir scar kalır, iz kalır. O iz de kolay kolay düzelmez. Bunlar işte başta da söyledik, cehaletten doğan özgüven. Bunların sonuçlarını düzeltmek, bunları uygulamaktan çok daha zor. Evde dolgu molgu olmaz. Bunları tıp eğitimi olan, bu konuda eğitimi almış, dolgu eğitimi almış doktorlar tarafından yapılmalı.
Çok kıymetli, çok kıymetli gerçekten. Şimdi hocam burada çok güzel bir konumuz var aslında. Biliyorsun benim de 12 yaşında bir kızım var.
Evet, çok tatlı bir kızım var.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Şimdi bu kızların çok şeyi var biliyorsunuz, hevesleri var cilt bakımına, cilt bakım ürünlerine ve çokça da internette asitlerle ilgili bilgi geliyor.
Aha. Hı hı.
Yani o kadar çok ki glikolik asitler, retinoik asitler, bunu şimdi kimler kullanmalı, kimler kullanmamalı? Bununla ilgili de yine Canı Göl'den çok rahatça önerilmiş bir videoyu sizle paylaşacağım, bir seslendirmeyi sizle paylaşacağım.
Merak ediyorum. <laughs>
Bu konudaki yorumlarınız gerçekten çok kıymetli.
Selam arkadaşlar. Tek bir ürünle nasıl sırt sivilcelerimden kurtuldum merak ediyorsan izlemeye devam et. Sadece glikolik asitli bir toniği her duştan sonra sırtıma uyguladım. Göğüs sivilcelerine de çok iyi geliyor.
İsterseniz elinize dökerek de uygulayabilirsiniz. Nasıl yaptığımı öğrenmek için açıklamayı okumayı ve beni takipte kalmayı unutmayın.
Bu daha masum bir video. Hani aknesi var, hani sivilcesi var. Glikolik asit kullanılabilir ama konsantrasyonu ne? Herkese önerilmez. Bazılarının çok daha hani hassas cildi vardır, yakar, leke bırakır, sonrasında güneşe çıkar, yazın uygular mesela. Sonra lekeyle geliyor bu hastalar. Ama genç kızlarda inanılmaz bir merak var. Retinol kullanayım mı diye soruyor mesela.
Tabii tabii tabii, çok yaygın.
Retinol biz anti-aging etkisi için kullanıyoruz. Retinoik asit de aknesi olanlarda zaten aralıklı öneririz. Yani bunların bilinçsizce kullanılması ne yapıyor? İşte iritasyon, tahriş, egzama, leke ve bazen o egzamalarla o kadar çok uğraşıyorlar ki gidip yine bilinçsizce bir tane krem alıyor. O daha da artırıyor.
Tabii.
Yani bunları genellememek lazım. Aknesi olan da glikolik asit peelingler zaten genel olarak düşük konsantrasyonda satılır. Kullanılsa da eğer çok şiddetliyse ağızdan tedavi alması gerekir.
Hı hı.
Öyle sadece hafif kurutabilir. Ama diğerlerine göre bence daha masum bir video.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
<laughs> Peki burada şunu aslında altını çizmek lazım herhalde. Benim de günlük çünkü çalışma hayatında çok rastlıyorum. Bu bir süreç. Yani insanların bence sosyal medyada en kaçırdığı şey şu.
Evet.
Umudun peşinde herkes ve birdenbire tedavi olmak istiyorlar.
Evet.
Yani bir aknenin, vücut aknesinin, cilt aknesinin yani tek bir ürünle, tek uygulamada muhteşem bir sonuç çıkarması mümkün olamaz.
Evet. Yok, öyle bir şey yok maalesef. İşte çağımızda maalesef işte çocuklarımızdan da bazen şikayet ediyoruz. Hep mutlu olmak istiyorlar, hep anında sonuç görmek istiyorlar. Hiç böyle sıkıntıya gelemiyorlar. Öyle bir dünya yok. Akne bazen bir sene ağızdan tedavi veriyoruz, anca toparlıyor. Bazen yanında başka ilaçlar ekliyoruz, öyle toparlıyor.
Tabii.
Ki bazen hormonal sorun oluyor. Çok uzun yıllar hormonal tedavi alması gerekiyor. Öyle bir tane glikolik asit de olsaydı yani biz de bu kadar preparatı bilmezdik, değil mi?
Doğru, <laughs> doğru, ne güzel söylediniz. Şimdi sıradaki seslendirmemizde bir yemek tarifi var ama botoks etkili bir yemek tarifi.
Yemek.
<laughs>
<laughs> Hadi <laughs> inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar, iyi şeyi yüzüne de sür diye bir kavram var. Ne kadar doğru olduğunu anlatacağım şimdi.
Hı hı.
Yaklaşık 3 aydır botoksumu yeniletmeyip yüzüme muz kabuğu sürüyorum ve botoksa harcadığım paraların şu an boş olduğunu o kadar iyi anladım ki. <laughs> Ve gözeneklerimin açılması için de salatalık. Evet, alın buz, alın atın buzluğa güzelce. Sonra aynı şu an benim yaptığım gibi güzelce yüzünüze sürün. Direkt olarak cildinize çok iyi gelecek.
Keşke olsa, değil mi? Yani bu dolar euro kurunda alıyoruz, Amerika'dan geliyor vergiler falan. Keşke muz kabuğu, ay biz de yapardık, değil mi?
Muz alın hocam, muz alın hocam. Ya muz da çok ucuz değil bu arada yani.
Muz, salatalık. <laughs>
Keşke onları besin olarak tüketseler daha çok faydalı olur.
Yani böyle bir saçmalık olamaz. Yani orada zaten botoks şu an mevcut olan tedaviler içerisinde en etkili tedavi ki biraz daha erken başlayınca aslında o etkiyi görüyoruz. Ama 60 yaşında bir hasta geliyor bazen, bütün kırışıklıklarım geçecek değil mi diyor botoksa. Botoksa onu mesela geçiremeyiz. Çünkü 30'lu yaşların başı itibariyle genellikle başlarız.
Oturmadan çizgiler.
Evet, oturmadan, çünkü istirahatte de varsa, yani sen şu an hiç mimik yapmıyorken Eğer o çizgilerin varsa zaten hiçbir yöntem yok. Onları tamamen açacak.
Evet.
İşte dolgu falan gerekiyor sonrasında. Ama muz kabuğuyla böyle bir etki yani saçmalığın daniskası. <laughs>
Doğru dediniz hocam, bir şey söyleyemiyorum. Ama tabii bu örnekler, tabii siz bu işin uzmanısınız, bir bilim insanısınız.
Hı hı.
Bunları paylaşıyoruz. Biraz böyle çok temel, basit, komik hatta bilgiler gibi duruyor ama gerçekten tüketici tarafında da sosyal medyada bunları takip eden insanlar var.
Evet.
Biz de gerçekten bunları temizleme gayreti içindeyiz.
Tabii.
Onun için bunları da konuşmakta fayda var.
Tabii bu mesela muz kabuğu daha kolay ulaşılabilir bir şey.
Tabii.
Hani böyle söylemlerle tabii ki insanlar popülaritesini artırıyor. Yani ben de çıkarım, muz alın, kabak alın, <laughs> salatalık alın, karıştırın. Eminim benim de şu an hani bayağı milyonu geçmişti takipçim. Ama hani biz hani sonuçta bir bilim insanı olarak bu kadar hani okuyup edip böyle şeyleri, bu kadar biz botulinum toksine bile, yani botoksa bile hepsi açılmayabilir diyoruz.
Şüphesiz.
Bizde de biraz fazla herhalde bilgiden dolayı mütevazilik oluyor.
Evet.
Ne yapalım, biz de bir kanal açalım bence.
İşte biz doğru bilgiyi vermek için doğru kanaldayız hocam burada, yani tam olarak yaptığımız o.
Evet, evet, harika. Yok böyle bir şey.
Hayal gücünün sınırı yok. Şimdiki anti-aging uygulamamızda bildiğiniz bantlarla. <laughs> Bakalım, bilmiyorum yani ne düşünüyorsunuz ama.
<laughs>
Yepyeni kırışıklık giderme tekniğiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Gece yatmadan önce yapın. Sabah kalktığınızda hiçbir kırışıklığınız kalmamış olacak. Elmacık kemiklerine doğru bu bantlardan yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Biraz gergin olacak. Akşam böyle yatıyoruz. Sabah kalkıp çıkarıyoruz. Bir bakmışız kırışıklıklarımız yok olmuş.
<laughs>
Mümkün mü?
Tabii ki mümkün değil ama buna ben bile düştüm bir keresinde. Yani nasıl düştüm dediğim şöyle bir şey.
Ay hocam demeyin. Demeyin öyle.
Kuaförde aa botoksum gelmiş dedim.
Evet.
Hocam bir dakika dedi. Yani böyle ben bir şey yapacağım dedi. Bugün sizi kurtarır dedi. Dedim ne yapacaksın? Dur dedi şuradan bir tane bant. Dedim hani bir bu tür şeyleri duyuyoruz ya.
Evet.
Dedim nasıl bir şey acaba? Yani bana şöyle bir şey yapıldı ve uzaylıya döndüm. <laughs> Kliniğe geçer geçmez zaten hemen çıkardım onu. Kızlar benim hani çalışma arkadaşlarım ne oldu sana <laughs> falan diyorlar.
Ha, o fiziksel bir tutucu gibi bir şey.
Yani ya fiziksel tabii ki ya. Ben sadece onu deneyimlemek için, inandığım için değil.
Tabii.
Neymiş bu? Yani böyle bayağı da yapıştırıyorsun. Zaten çekerken de saçın maçın da çekiliyor gidiyor. Yani böyle bir şey olsaydı hepimiz akşamdan yatmadan şöyle çekerdik bantlarla. Ne dolguyla uğraşırdık, ne işte fokus ultrason, <clears throat> ne altın iğnesi, ne ip askılarda bile etki ortalama 2 ay gibi bir şey. Yani ki bırak bantla böyle bir etki asla olmaz.
Değil mi? Evet. Başka bir yanlış bilgiyle.
Evet.
Şimdi genel olarak toplumda şöyle bir eğilim var. Evde bir şey yapıyorsam çok etkilidir, çok doğaldır.
Ve bu bana harikalar yaratacak, iyi gelecek gibi bir yaklaşım var. Yani seviyoruz evde bir şeyler yapmayı.
Evet.
O otacılık genlerimizde var herhalde. Fakat bu iş bu kadar kolay değil tabii. Yani bu bunca kozmetik ürün, medikal kozmetik ürün veya işte sadece medikal ürünler hepsi korkunç çalışmalardan sonra elde ediliyor.
Tabii.
Yine evde yapılan bir anti-aging ürünüyle bunun olup olamayacağı konusunda bir yorumunuzu dinleyeceğim.
Bakalım.
İki malzemeli. Yanlış duymadınız. Yalnızca iki malzemeyle anti-aging kolajenli gençleştiren krem yapacağız. Şia yağı ve kapsül kolajen. Nasıl yapacağız? 5 tane kolajen kapsülü şia yağının üstüne döküyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Ve mucize kremimiz hazır. Artık anti-aging kremlere o kadar para vermenizi gerektirecek bir durumda kalmadı.
<laughs> Yani tabii ki böyle bir şey yok. Zaten kolajen yani ciltten emilmez. Kolajen çünkü çok yüksek moleküler ağırlıklı bir molekül. Ciltten emilmez. Ancak bazı özel çalışmalar sonucu bazı peptitleri var. Çünkü peptitlerden oluşuyor. Onların da birçok çalışması var biliyorsun. Daha çok dermokozmetik ürünlerde oluyor.
Evet, evet.
Ama yani kolajen kapsülü yağın içine koyarak onun ciltten emilimi diye bir şey yok. Sadece o yağ birazcık parlaklık verir. Bazı kişilerde de o sonrasında gözenekleri tıkar, akne yapar, komedon yapar.
Yine sonuç hüsran.
Yok, öyle bir şey yok.
Burada güzel bir bilgi var. Kolajen ciltten emilmez.
<laughs> Emilmez, hayır.
Yani bunu inanıp kullanıp farklı sonuçlar elde etmemek lazım.
Yok, kesinlikle öyle kullanmamak lazım.
Yine popüler bir konumuz var. Kore ürünleri. Kore ürünleri tüm dünyada popüler.
Hı hı.
Ülkemizde de yavaş yavaş böyle merak uyandırmaya başladı.
Evet.
Şimdi bir Kore ürünü ile ilgili bir seslendirme dinleteceğim size hocam. Yorumlarınızı bekliyorum.
Bekliyorum.
Ne zaman kullansam, senin tenin mi beyazladı, denilen bir ürün göstereceğim. Hatta yüzümün bir tarafına uygulayarak nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Bu bir güneş kremi. SPF 50 ile yüksek koruması var. Soyulma ve göz yanması yapmadı. Yüzümün iki tarafı arasındaki farka bakar mısınız? Korelilerin bembeyaz, bebek gibi cildinin sırrı bu galiba. Ne zaman bu tarz bir Kore güneş kremi anlatsam, stokları tükeniyor. Bence bunun da tükenecek. Allık ve ruj sürüp makyajımı tamamlıyorum. Ten ürününe ihtiyacım kalmıyor.
Evet, güzel. <laughs>
Kilit şey geldi, cümle geldi oradan.
Evet, evet.
Stoklar tükeniyor.
Yani tabii bu etkileri. Şimdi Kore hakikaten çok ilginç, enteresan. Güzelliklerine çok düşkünler.
Evet, evet.
Hakikaten de mesela cihaz konusunda da mesela çok gelişmeler oluyor. Dermokozmetik, kozmetik açıdan da inanılmaz bir çeşitlilik var ama hani diğer ülkelere tabii ki pazarlamada birazcık sıkıntılılar. Şimdi ne olduğunu bilmeden bir şey diyemem. Ama evet, bazının içinde evet.
Ürünün içerikleri var aslında hocam. Bir göz atmak isterseniz hani burada şu ikisini belki dile getirmek lazım.
Evet.
Neye dikkat etmek lazım ya da çinko oksitle titanyum dioksit var.
Şimdi bunun evet. Aha, onlar
Özellikle herhalde Beyazlatıcı etki.
Tabii çinko oksit beyazlatır zaten. Hani normalde çocukların pişik kremleri de nasıl beyazlatıyor? Çinkodan dolayı. Ama bazen tabii ki şimdi bizim ülkemizde var ama bunun içine göremedim.
Hı hı.
Leke açıcı bazı şeyler var. Uzun dönem kullanıldığında leke mesela açılabiliyor.
Hı.
Ama bunda bir kere sürülmekle o beyazlık etkisi çinko oksittendir. Ama çinko oksit herkese kullanılmaz çünkü yağlı, birazcık kalın tabaka bırakır. Herkes için uygun bir şey değil. Sadece bunu sürdüm ve üzerine allık sürdüm çıktım. Herkes için geçerli olabilecek bir şey değil. Ama çinko oksitin hakikaten yüzde beyazlama etkisi olabilir.
Hı hı. Ben aslında anlıyorum ki sosyal medyaya baktığımda hep kısa yoldan, kolay yoldan, zahmetsizce bir şeylere ulaşma derdindeyiz.
Hı hı.
Az evvel konuştuğumuz gibi, sizin de yaptığınız yorum gibi.
Hı hı.
Şimdi buradaki videoda da yine bir botoks mucizesi var. Sadece bir ampulle ama yani siz şimdi hekim olduğunuz için hani ampul uygulama değil hocam. Yani ampulü kırıyor, içindeki sıvıyı uyguluyor ve bir sonuç elde edildiğini söylüyor.
Evet. Aha. Evet.
Onu dinletmek istiyorum size.
Tabii.
Sonra yine bir bilgilendirme rica edeceğim.
İğnesiz botoks etkili serum. Cilt için esneklik, sıkılık ve nemlendirme. Cilde esneklik, sıkılık ve nemlendirme sağlar. 24 saat nemlendirme sağlar. Nasıl kullanılır? Günlük kullanım için sabah ve gece temiz kuru yüze uygulayın ve tamamen emilene kadar masaj yapın. Ampulün geri kalanını açıldıktan sonra 48 saat içinde kullanın. Botoks yaptırmaya çekinen, korkan ama kırışmak da istemeyenler kullansın. Botoksum olduğu halde ben de kullanıyorum. Bu serumu her cilt tipi çok sevecek.
Mesela her cilt tipi diyor. Yani her cilt. Ya bunlar iğnesiz botoks, onlar bunlar. Yani genel olarak herkes böyle bir mucizenin peşinde koşuyor sosyal medyada. Ve bunu bazı hani influencerlar, bazı bloggerlar çok iyi yapıyor.
Hı hı.
Çünkü umut tacirliği yapılıyor aslında orada.
Hangi kelimelere dikkat edelim?
Yani mesela herkesin Evet, mesela herkesin cildi böyle bir şey olabilir mi ya?
Mesela güzel dediniz ya, her cilt tipine uydu.
Yani böyle bir şey olsa karma, kuru, hassas, rozaya yatkın, lekeli, hani kaç tane cilt tipi var yani.
Evet.
Yani böyle olsa yani onu biz söyleriz. Yani biz hani bunu söyleyemiyorsak hani biraz umut tacirliği yapanlar bunu söylüyor. Çünkü hani biliyorsunuz zaten bunlar genel olarak arada bir maddi olay olduğu için çok rahatlıkla söylenebiliyor.
Tuzaklar.
Çünkü önemli değil ki. Hani 2 gün sonra da başka bir markanın reklamını yapıyor.
Evet.
3 gün sonra da lekeyi bir kere de sürmeyle geçiriyor diyor. Yani keşke bu kadar kolay olsa. Öyle bir şey yok. İğnesiz botoks etkisi diye herhangi bir serum falan yok. Evet, nem verebilir, ışıltı verebilir. Uzun süre kullanıldığında aslında ciltte yaptığımız işlemlerin etki süresini uzatabilir.
Doğru ürün ise
Ama evet, ama tabii ki bunun neden bahsettiğini bilmiyoruz.
bilmiyoruz. Evet.
Ama iğnesiz botoks etkisi sağlayacak herhangi bir serum, krem, bir formülasyon yok maalesef. Keşke olsa. Önce kendimiz kullanırız.
Keşke olsa, evet.
Önce gelip bize tanıtırlar zaten doktor ve eczacı olarak.
Doğru. Doğru. Doğru hocam.
Evet.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz. İkinci bölümde tekrar devam edeceğiz hocam.
İnşallah. <laughs>